Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgar. Yüzümü gösterecektim saat 5'e. Saat 5'i biraz geçti. O yüzden özür dilerim. Şimdi yüzümü göstereceğim. Hazır mıyız? Ama ondan önce videoya bir like patlaması bekliyorum. Hadi gücümüzü gösterelim. Bir abonemizi, like'ımızı arttıralım. 15 abonede kuşumu göstereceğim. Bizim bir kuşumuz var. Sonrasında 30 abonede toprağı. Bunların aynısını da tekrar göstereceğim sizlere. O yüzden bu videoya bir like patlaması bekliyoruz sizlere. Hadi yüzümü gösteriyorum. Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 çıkarıyorum. Hazır mıyız? Dur şöyle bir arkama döneyim de. Evet, şu anda arkamı görüyor musunuz? Hadi dönmeye <laughs> utandım ya. 3, 2, 1. Merhaba. İşte benim yüzüm bu. Merak edenler var. Benim yüzüm bu arkadaşlar. Yani şimdi çoğunuz diyecek daha sesinden daha farklı biri bekliyorduk. Arkadaşlar ben de öyle beklerdim yani. <laughs> Bu kadar oluyor benden. Şöyle bir pozum, şöyle bir fotoğrafımızı çekinelim de. Kamerayı şöyle alayım biraz. Bir fotoğraf çektik ve videomuza devam ediyoruz ya. 12 abone olduk. Gerçekten bize bu kanalımıza abone olup destek veren herkese teşekkür ediyorum buradan. Yani 12 aboneye kadar ulaştık. Acaba nerelere uğraşacağız? Yani videoya devam etmek de istiyorum ama ben şimdi telefondan çektiğim için süresi yetmeyebilir. O yüzden biraz kısa sürecek. En fazla 6-7 dakika sürebilir. Belki de daha az. Yani diyeceklerim bu kadardı. Bu arada böyle yatak odasında çektiğim için özür dilerim. Biraz dağınık etraf. Kardeşimi de göstereyim mi bu videoda? Yok, göstermeyeceğim. O sürpriz. Yani gerçekten bir abone like patlaması bekliyoruz sizden. Çünkü biz burada emek veriyoruz. Siz de bunun karşılığını bizlere abone olup like atarak verebilirsiniz. Gerçekten çok heyecanlıyım burada. Bir şey diyeceğim. Aynanın önündeyim, şu kalemleri falan filan çek ya. Yani diyeceklerim bu kadardı. <laughs> Nasıl bir şey ya. Arkadaşlar soru cevap videosu var. Bir de soru cevap diye bir şey var. O soru cevap videosunu ben ne zaman yapabilirim? Kanalı çok fazla ilerletebilirsem. Soru cevap videosunu Arkadaşlar soru cevap videosunu 100K'da yapacağım. 100K abonede. Yani o kadar olamazsak da artık daha aza düşürürüm. Bir de 1 milyon arkadaşlar 100K abonede yapacağım soru cevap videosunu. Bir de 1 milyon abonede. Belki 10 milyon oluruz lan. <laughs> Ay. Şimdi bu arada ben şimdi çocuğum. Sorabilirsiniz bana yani. Yorumlarda sorabilirsiniz. Sonraki videolarda bunların cevabını verebilirim. Mesela sorabileceğiniz şeylerden birine başlayalım. Ben çocuğum. Yaşımı sorabilirsiniz. Ben 8 yaşındayım. Mayıs ayı. Ben 2013 yılının Mayıs 23 Mayıs'ta doğmuşum. 2013 23 Mayıs'ta doğmuşum. 8 yaşındayım. Şimdi Ocak'tayız falan. Bu arada 2022 yılınız kutlu olsun. Bunu demek için biraz geç oldu ama gerçekten <laughs> söyleyecek zaman bulamadım. Ben de zaten ne zaman başladım ben YouTube'a? Merak ettim. <laughs> Unuttum çünkü. Kaçıncı sınıf olduğumu sorabilirler. Ben normalde birinci sınıftım ama bu koronadan dolayı ben üçüncü sınıfa geçtim şimdi. Aslında ikinci sınıf olmam gerekirken şu anda üçüncü sınıfım. Yani başka söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ne diyeyim başka? İsmimi söylememe gerek yok. Videolarda görüyorsunuz. Benim hatta söyleyeyim yine de benim ismim Rüzgar. Benim ismim Rüzgar Efe. Soyadım Candaş. Zaten neydi? YouTube kanalımın adı da öyle ismimle. Gerçekten heyecan vericiydi ya bu olay. Başka ne yapabiliriz? Oğlum ilk defa yüzümü gösteriyorum. Ne yapacağımı şaşırdım. Şimdi ben videoyu durduracağım. Yapacak bir şey arayacağım. Arkadaşlar gezdim ettim ama yapacak daha bir şey bulamadım. O yüzden yavaştan videomuzun sonuna geleceğiz. Ama gelmeden önce şimdi şunun arkasında bir şey yazayım. Şöyle bardak. Heh. Arkadaşlar şimdi beni nasıl görüyorsunuz acaba siz ya? Nasıl görüyorsunuz acaba? Kalite iyi mi? <laughs> Arkadaşlar şimdi benim kafama taktığım şey şöyle bir böyle bir şapka. Şöyle takılıyor. Ama ben bunu böyle yani şöyle kafama indirdim. Burada gözlüğümü de merak edebilirsiniz. Ben bunları soru cevap videosuna saklayacağım ya. Of.
Ne yapabiliriz şimdi? Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız ve yüzümü bir kere daha göstermemi istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. 15 abonede kuşumuzun, 30 abonede toprağın yüzünü göstereceğim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olup like atmadıysanız hemen aşağıdan abone olup like atabilirsiniz. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.